Değerli kardeşlerim, aynı gece çok büyük bir bölümü Ankara ve İstanbul'da olmak üzere bütün bu polis ve asker yaralılarımızla, evet, ne yazık ki haince bu alçaklar bu saldırılarını yaptılar. Bakınız hemen şuracıkta. Önce jandarma ile külliye arasındaki kavşağı düşünebiliyor musunuz? Uçakla bombaladılar. Yetmedi. Hemen arkasından tam camimizin önünde orayı bombaladılar ve orada beş şehit verdik. Kardeşlerim, bunu ancak kafir yapar. Bunu ben Müslümanım, ben Türk'üm diyen birisi yapabilir mi? Bunların bu milletle alakası yok. Bunlar benim askerimin içerisine nasıl sızmış? Bunlar benim polisimin içerisine nasıl sızmış? Bunlar bizim devlet kurumlarımızın içerisine nasıl sızmış? Şimdi birileri bize akıl veriyor. Batı'dan geçmiş olsun. Ama ardından bir şey daha söylüyor. Fakat bu attıklarınız sebebiyle, bu açığa alınanlar sebebiyle endişeliyiz diyorlar. Siz işinize bakın ya. Siz işinize bakın. Benim ülkemde darbe olacak ve benim ülkemde iki yüz otuz yedi şehidim, iki bin yüz doksan bir yaralım olacak. Bir tane kalkıp taziyede bulunacak, ardından dokuz tane nasihat vereceksin. O aklı kendine sakla. Kendine sakla. Bir milad olarak ben bu vesileyle şu ana kadar şahsıma her türlü saygısızlığı, hakareti yapanları bir kereye mahsus olarak davalarımı çekiyorum ve affediyorum.